Buzağı başlangıç yemi tüketimi için 750 gramla 1 kilo arasında günlük buzağı başlangıç yemi tükettiğinde buzağı ile ilgili artık yeterli enerji, yeterli ihtiyacını, besin madde ihtiyacını yemden karşılayabiliyor ve işkembesi artık yavaş yavaş gelişmeye başlamış şeklinde yorum yapıp bu doğrultuda buzağı sütten kesiyoruz. Bunun için de her işletmede uygulanan farklı sütten kesme programları var. Buzağlar birdenbire de sütten kesilebilir ama bu ciddi bir stres faktörü oluşturacaktır buzağı üzerinde. Bunun için bunu biz kendi işletmemizde uygulamıyoruz, tavsiye de etmiyoruz. Bizim uyguladığımız 5 günde sütten kesme programı. 42 kilogram civarında doğuyorlar buzağlar. Arkasından 4. haftada hedefimiz 55-60 kiloya getirmek buzağı. Sonra ikinci ayın sonunda, yani bireysel kulübelerde olan buzağlar için ikinci ayın sonunda yaklaşık 75, 78, 80 kilo civarında olmasını istiyoruz buzağların.
Daha sonra annenin yanından süratle ayırırsak iyi olur. Çünkü anne ile buzağı arasında bir alışkanlık oluşursa damızlık süt vermede tereddüt yapar.
This baby cow was born last night, but the few good moments of his life are already over. He's seen as a byproduct of the dairy industry, so he will be taken away from his mom to be confined in a small crate and then killed for veal. They will never see each other again. Mother cows have been known to cry for weeks over the loss of their babies.
In about 4 years, after this cow's milk production starts to decline, she will be killed to become hamburger meat. This is the price a mother and her baby pay when we eat meat or dairy products.